Եւ եղիցի, եղիցի, կատարումն օրհնեաց եւ մարգարէից դու Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցեր զամենայն հայրական օրհնութիւնս քո, լիցի եւ զմեզ Հոգւովդ քո սրբով։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Hamd ediyoruz Rabbe, yine birlikteyiz. Ona övgüler sunduk. Yüreğimizdeki dertleri onun önüne getirdik. Biliyoruz ki O kendi evlatlarının isteklerini geri çevirmeyen, sevgi olan Rab'dır. Ve her konudaki dileklerinizi bana bildirin der. Dua budur işte. Dua babayla konuşmaktır. Yüreğini onun önüne dökmektir. Biliyoruz ki o bizim seven babamızdır ve seven bir baba gibi o da kendi evlatlarının isteklerine kulağını tıkamayacaktır. Bu yüzden biz bir büyük aile olarak, onun evlatları olarak her pazar Rabbin gününde bir araya gelerek ona övgüler sunmanın yanı sıra onun kutsal sözlerini okuyarak yaşantımıza örnek olması ve ondan ruhani dersler çıkarmamız için bize bir imkan ve fırsattır. İşte bu hafta okunan Avedaranda deliceler benzetmesi var. Rab İsus onlara bu mesele anlatarak bugün de bizlere bir ders vermek istedi. Gelin birlikte bu mesele okuyarak biz de bu haftaki ruhsal dersimizi ondan öğrenelim. İsus onlara başka bir benzetme anlattı. Göklerin egemenliği tarlasına iyi tohum eken adama benzer. Herkes uyurken adamın düşmanı geldi, buğdayın arasına delice ekip gitti. Ekin gelişip başak salınca deliceler de göründü. Mal sahibinin köleleri gelip ona şöyle dediler: Efendimiz, sen tarlana iyi tohum ekmedin mi? Bu deliceler nereden çıktı? Mal sahibi bunu bir düşman yapmıştır dedi. Gidip deliceleri toplamamızı ister misin diye sordu köleler.
Hayır dedi adam. Deliceleri toplarken belki buğdayı da sökersiniz. Bırakın biçim vaktine dek birlikte büyüsünler. Biçim vakti orakçılara önce deliceleri toplayın diyeceğim, yakmak için demet yapın, buğdayı ise toplayıp ambarıma. İşte bu meselde alacağımız çok ders var. Hepsini anlatmaya kalktığımız zaman bir badarak vaazının vakti içerisine sığdırmamız mümkün değil. Günlerce konuşabiliriz bu mesele hakkında. Ama biz bugün bu meselden bize ne anlatılmak istiyor onları anlatacağız. Burada tarla dünyayı simgeliyor. Buradaki tohum bizleri simgeliyor. Çünkü biz yaratılışta mükemmel yaratıldık. Tanrı'nın benzeyişinde ve suretinde yaratıldık. Hatırlarsanız yaratılış bölümünü okursanız orada Tanrı diyor ki gelin kendi benzeyişimizde ve suretimizde insanı yaratalım. Ve yerin toprağından insanı yarattı şeklen ve burnuna hayat nefesini üfledi ve insan yaşayan can oldu. O zaman kendi benzeyişinde ve suretinde yaratılan bu insan ne zaman kötü oldu, ne zaman yoldan çıktı, ne zaman sürçtü, ne zaman deliceler oluştu. Ki o Havva anamızın ve Adem babamızın o itaatsizliğinden sonra kötülük virüsleri bizim D N A'mıza karıştı ve o günden beri ölüm ve her türlü insanın hoşnut olmadığı, insanı mutsuz eden, insanı huzursuz eden o düşünce ve davranışlar insan yaşamına girdi. Yani bu kötülük Tanrı'nın eseri değil, insanın itaatsizliğinin sonucudur. O zaman Tanrı buyruklarına ve emirlerine karşı gelen, onun sözünü dinlemeyen insanlardır ki bu dünyayı bugünkü vaziyetine getiriyor. Katiller varsa Tanrı'dan uzaklaşan yüreklerdir. Nefret eden ve öfke duyan insanlar varsa Tanrı'nın buyruklarını hiçe sayan insanların doğurduğu bir ortamdır.
İşte bizler sevgililer bu pazar günleri gelerek yapmaya çalıştığımız ve Tanrı'nın benzeyişinde ve suretinde yer alan özümüzü tekrar onun benzeyiş ve suretine yaklaştırmaktır. Bu ancak Tanrı'nın buyruklarını, sözlerini tutarak gerçekleşebilir, severek olur. Benim öğrencilerim benim buyruklarımı tutanlardır diyor. İşte iyi tohum göksel egemenliğe sadık olanları temsil ediyor burada. İyi tohum çünkü biraz önce anlattığım gibi Tanrı'nın benzeyişinde ve suretinde yaratıldığımız için. İnsan, Allah insanları doğru ve güzel yarattı. Mükemmel yarattı. Ama neden bozdu? Vaizde bir yer var. Kutsal kitapta diyor ki, her yüreğe seslenmek istiyorum. Her yürek yüreğini ve zihnini kulağına atsın. Bir kez daha dikkatle bu sözleri dinlesin. Ben seni en iyi cinsten seçme bir asma olarak dikmiştim. Nasıl oldu da yozlaşıp yabani asmaya döndün? Rab böyle diyor bize. Nasıl oldu da yabani asmaya döndün? Yabani asmaya dönmek, işte Tanrı'nın buyruklarına kulağı tıkamak, onun sözlerine yüreği kapamakla olur. Buraya gelmemekle olur. Tanrı kimmiş, onun sözü neymiş, ne gerek varmış kutsal kitap okumak diyen yüreklerde oluşur o acı tohum. Sizin bu dakikalarınızı almamızın ana nedeni o güzelliğinizin, o mükemmelliğinizin tekrar yaşamınıza girmesi. Huzur aramıyor musunuz? Mutluluk aramıyor musunuz? İşte onun yolunu göstermek için. Bu kapılardan girdiğiniz zaman bu kapılar göklerin kapısıdır. Tanrı'ya çıkan merdivenlerdir. Ama siz uzak kalırsanız buradan, gelmezseniz, Tanrı'nın sözüne kulağınızı kapatırsanız ve ona hamd etmezseniz, onu babamız ve Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak tanımazsanız, güzelleşmeniz, mükemmelleşmeniz mümkün olmaz ki.
O zaman burada dediği gibi Rab bize söyler, ben seni en iyi cinsten seçme bir asma olarak dikmiştim. Nasıl oldu da yozlaşıp yabani asmaya dönüştün? Çünkü daldın dünyaya, zevklerinin peşinden gittin. Önem vermedin Tanrı sözüne. O sözler ki sana yük yüklemek için değil, seni zora ve dara koşmak için değil, seni güzelleştirmek, seni mükemmelleştirmek ve kendisinde olan aradığın her şeyi sana vermek içindir. Ama her birimiz yolunu şaşırmış koyunlara benzedik. Çobanın sesini işitmedik. Ama o diyor ki, benim koyunlarım, benim kuzularım, benim sesimi işitirler. Kime ait olduğunu oradan çıkar. Eğer her çan sesinde Rab'be gitmem, babam beni çağırıyor diye düşünüyorsan, o zaman onun sürüsüne ait bir kuzu ve koyunsun sen. Ama bahaneler üretip ayakların başka yerlere gidiyorsa bil ki ona ait olmadığının bir kanıtıdır bu. Ey sevgililer, onun için ekinci meselinde tohum Allah'ın sözü, ama bu meselede tohum insanın kendisidir. Burada insan tohuma benzetiliyor. Nasıl bir tohum içinde büyümeye, gelişmeye ve meyve, ve meyve vermeye dair potansiyeli varsa, insanın da aynı şekilde büyümeye, gelişmeye ait bir potansiyeli var. Bir fark var ki tohumla bizim aramızda, tohum kendi içinde bulunan potansiyele göre yol alır. Ama insanın içinde bulunan bu potansiyel o itaatsizlikten sonra kötü yönde de yol alabilir, kötü yönde de gelişebilir, kötü yönde de büyüyebilir. Eskiden olduğu gibi, o ilk yaratılışta olduğu gibi asla ve asla günahı bilmemezlik gibi bir şey yapamayız artık. Çünkü günah tohumu, günahın zehrini Bir kez aldık. O zehir artık bizim yaşantımızda hep baş gösterebilecek bir vaziyette. İşte bizim gelişme ve büyüme yönümüz eğer göksel değerlere göre olmazsa o zaman başka yöne doğru kayıp gidecektir ve bu da bizi mutsuz, huzursuz ve Rab'den uzak bir yola koyacaktır. İşte gerçek imanlılar sevgililer, iyi tohumlardır. Rabbin kendi içlerine koyduğu o güzellikleri yaşayarak başkalarına gösterirler. Örnek olurlar. Şeytan da Tanrı'nın gerçeğine karşı durmaları için Tanrı halkı arasına kendi yandaşlarını, yani kötü olanın oğullarını ekecektir. Bunlar yanlış ve yıkıcı öğretiler ve bizim yaşantımızda boy gösterecektir. Bunlar da delicelerdir. Her ağaç çıktığı kökün üstünde büyür. O zaman kendinizi bir ağaç olarak düşünüyorsanız kökünüze bakın. Hangi kök üzerinde aşılanmışsın? Tanrı'nın o sevgisi üzerinde mi? Tanrı'nın o doğruluğu üzerinde mi? Yoksa şerinin kökü üzerinde mi? Bunu davranışlarından anlarsın. Her ağaç meyvasından belli olur diyor. Bu yüzden kök nasılsa yapraklar o köke göredir. Doğasını oradan alır, güzelliğini o kökten alır, tadını o kökten alır. Bir ağaca bakarsınız, meyveyi tattığınız zaman ne güzel ağaç dersiniz. Bir kayısı yedim, bir erik yedim, ağzım tatlandı. O zaman siz de Rabbin ağacının meyveleri olarak sizin tutum ve davranışlarınıza bakan kime ait olduğunuzu görür. Sözleriniz ve davranışlarınız arasında büyük fark varsa bu hem sizi huzursuz eder hem de başkalarını. Sevgi söyler dudaklarımız ama davranışlarımız eğer o sevgiyi ifade etmiyorsa o zaman o ağaca, Rab'be ait değiliz. Yabani asmayız. İyi cins dikilmiş olabiliriz. Çünkü yaratıcımız Rab. Ama şerir bizim o tadımızı bozmuş, bizi kendisine çekmiş ve bizi Rab'den ayırmış olabilir.
İşte Havva anamız da zehri Rabbi şeytanın sözünü dinlediği zaman günahın zehrini canına, kanına ve yaşamına girdi. Ondan da kalıtımsal olarak bizlere geçti. Böylece Tanrı'ya olan sadakatimiz ve alçak gönüllülüğümüz yıkıma uğradı. Bu dünyada görünen kötülükler, savaşlar, kan dökmeler, tüm bencillik ve acılar bu günah zehrinin sonuçlarıdır sevgililer. Evet, dediler ki hizmetçiler, efendim sen tarlana iyi tohum ekmedin mi? Bu deliceler nereden çıktı? Mal sahibi diyor, bunu bir düşman ekti, ben ekmedim. Hani bazıları diyor ya, kötülük de iyilik de Allah'tandır. Hayır. Kötülük Allah'tan değildir. Her iyi şey, iyilikler babasından gelir. Kötülüğün kaynağı Allah değil. Kötülüğün kaynağı şeytandır. Bu yüzden kötü bir davranış görüyorsan yaşantında, bunun kaynağının Rab'den olmadığını hemen anla. O davranışın Allah'tan olmadığını anla. Ona ait olmadığını o an anla ve bırak o kötü davranışı. Tanrı ayrılıklar sokmaz yüreklere. Tanrı nefret sokmaz yüreklere, zihinlere. O güzellikleri yaşantımıza getirir. O ayrılıkların tanrısı değil, birliğin, beraberliğin, sevginin, huzurun kaynağıdır. Onun babasıdır. İşte eğer sevgililer yüreğinizde acılık otu oluşmuşsa o acılık otunu çıkartın, atın ki Rabbin tadı bozulmasın ve siz Rab'be ait olduğunuzu hayatınız sonuna kadar devam ettirebilirsiniz. Ve delicelerin yetişmesine engel olunuz. Bu bize düşen sorumluluktur. Eğer biz Rab'be aitiz, asmadayız diyorsanız, eğer o asmaya aitsek, o asmanın doğası her dalda, her yaprakta, her meyvede nasıl kendi özelliğini veriyorsa, biz de Rab'be aitiz, hamdolsun o bizim babamızdır diyorsak, o babamızın o alçak gönüllülüğü, sevgisi, merhameti bizim davranışlarımızda başkalarına yansıması lazım.
Eğer bunu yapmazsak, nasıl ki hizmetçiler ki burada meleklerdir. Diyor ki efendim gidip ayıralım mı onları? Yok diyor, şimdi zarar verirsiniz. Ama o gün orak vakti, yani kıyamette beraber onları biçersiniz. O deliceleri toplarsınız, ateşe getirirsiniz. Ama bana ait olan o buğdayları değirmene öğütülmek, ekmek olması için. Karar bize ait. Sorun. Şu soruyu sorun. Ben kime aitim? Her asker, her ülkenin askeri üniformasından belli olur değil mi? Baktığınız zaman nereye ait olduğunu bilirsiniz. O ülkede bile hangi orduya ait olduğunu bilirsiniz. Denizci mi? Havacı mı? Karacı mı? Piyade mi? Bunları bilirsiniz. Neden? Kıyafetinizden. Her ağaç meyvasından belli olduğu gibi siz de tutum ve davranışlarınızla kime ait olduğunuzu bilebilirsiniz. Sevgi davranışlarınız ve sözleriniz varsa, sevgiyi sadece konuşmak değil, yaşayarak başkalarına gösteriyorsanız, o zaman sevgiye aitsiniz, Tanrı'ya aitsiniz. Çünkü Tanrı sevgidir. Eğer nefret ediyorsanız, kıskanıyorsanız, başkalarını çekiştiriyorsanız, kavga ediyorsanız, o zaman üniformanız başkasına ait. Bundan ders çıkaralım. O zaman soralım kendimize. Buğday mıyız, delice miyiz? Bunu siz bugün karar verin. Ben tabii ki burada buğdaylar görüyorum, deliceler görmüyorum. Rabbe ait kuzular görüyorum, keçiler değil. Rabbin sözünü dinleyen ve her şeyini bırakıp uzaklardan buraya gelen Rabbin o seçmelerini görüyorum. Rab hepimizi bereketlesin.